Zat-ı halinize Kerkük tablosu, Kerk Türkmen bayrağı ve Kerkük toprağı takdim ediliyor. Her daim Türkmen eline sahip çıkan Milliyetçi Hareket'in liderine Türkmen kardeşlerimiz tarafından Kerkük toprağı ve Türkmen bayrağı emanet ediliyor.
Sayın Genel Başkanım, biz bugün burada Türkmeneli'nin Telafer'den Mendeli'ye kadar uzanan topraklardan size toprak getirdik. Türkmeneli'nin insanlarının selamlarını size getirdik. elli derece sıcaklıkta bugün Irak'ta yaşam mücadelesini sürdüren Türkmen kardeşlerimiz sizlerin yardımına muhtaçtır. Allah'a şükürler olsun. Sizler Türkmenlere el uzattınız. Siz bizim dertlerimize tercüman oldunuz. Siz bizim dilimiz oldunuz. Dünyaya sesimizi duyurdunuz. Siz bizim için büyük bir lidersiniz. Sadece Türkmenlerin değil, Türk milletinin liderisiniz. Allah sizi Türkmenlerin başından esirgemesin. Allah sizi Türk milletinin başından esirgemesin. Biz inanıyoruz ki bugün Irak'ta Türkmenlerimiz her gün katledilmekte. Çocuklarımız onar onar ölmekte. Kerkük Türkmeneli işgal edilmekte. Ama bütün dünya susmakta. Özellikle Ankara sesimizi duymamakta. Ciğerimiz yanıyor Sayın Genel Başkanım. Kalbimiz yanıyor Sayın Genel Başkanım. Ankara bizi duymuyor. Ankara bizi duymuyor. Ama ama diyoruz ki Allah'a şükürler olsun. Bizim bizim yanımızda, arkamızda öyle bir güç var ki bu güç bizim düşmanlarımızı titretmekte. Bu güç üç yüz milyonluk Türk milletinin gücüdür. Ve bu güç üç yüz milyon Türk milletinin lideri olan Sayın Devlet Bahçeli'dir. Bu güç bizim yanımızdadır. İnşallah daima kalacaktır.